Peki bu ne işe yarıyor? Yani ramjet ya da scramjet olunca, bu kadar yüksek hızlara çıkınca, saniyede 4000-5000 metre hızla gidince füze ne işimize yarayacak, değil mi yani? Şimdi mevcut radarlar, dünyadaki mevcut radarlar 5 Mach'ın üstündeki hızlara sahip cisimleri havada göremiyor.
Göremiyor, evet.
Şimdi mevzu budur. Radarda görünmeyen bir füze oluşturmak. Yani şöyle, mesela Tayfun Blok 4'ün menzili 1800 kilometre.
Hı hı.
Yani 1800 kilometre gidiyor. Bakın 1800 kilometre gidiyor. Yani bunu birkaç dakika içerisinde gidiyor. Ama radarda bunu göremiyor. Ya da terminal dönemde görüyor artık radar.
Hı hı.
Yani artık füzenin hedefi vurmak üzere olduğu dönemde görüyor. Yani dolayısıyla görünmeyen bir füze haline geliyor.
Evet.
Attığınız füze görünmüyor. Görünmeyince de düşman sizi vuramıyor, önleyemiyor, karşılık veremiyor. Bakın dikkat edin. İsrail-İran savaşında İran'ın etkili olduğu füzeler bu hipersonik füzelerdi. Çünkü İsrail radarları göremiyor.
Doğru. Doğru.
Ha, İran F-35'leri göremiyor. İsrail de İran'ın hipersonik füzelerini göremiyor.
Hipersonik.
Diğerlerini vuruyor bakın. Demir kubbe falan. Ama hipersonik füzeler demir kubbe
Hı hı. Hepsiz.
devre dışı kaldı. Bir işe yaramadı. Şimdi ikincisi, bu kadar yüksek hız bizim taktik sahada ne işimize yarayacak? Yani radarda görünmeyince ne olacak?
Hı hı.
Özellikle bakın hipersonik füzeler uçak gemilerini vurmak için tasarlanmıştır. Yani uçak gemileri büyük bir tehlikedir. Uçak gemilerinin üzerinde işte en az 80-100 civarında uçak bulunur.
Hı hı.
Eğer siz bir uçak gemisini vurursanız bir taarruz mihverini yok etmiş olursunuz. Ve dolayısıyla tabii uçak gemileri taşıyıcı platformlar olduğu için ya bir bakıyorsunuz iki uçak gemisi gönderiyor adam. Bir ülkenin uçak sayısından fazla uçak birikiyor orada şimdi yani.
Doğru.
Tamam.
Doğru.
Hani bir güç oluşturuyor. Ama elinizde iki tane Tayfun Blok 4 varsa ister hiç artık bu bir anlam ifade etmiyor. Eğer yoksa işte gidip Hürmüz Boğazı'nda İran'ı tehdit ediyorlar.
Doğru.
Gidip efendim Basra Körfezi'nde Irak'ı, Suudi Arabistan'ı baskı altına alıyorlar yani. Şimdi böyle elinizde varsa bir daha aa diyecek, Türklerin elinde hipersonik füze var. Bunların ne olacağı belli olmaz. Biz bunların kıta sahanlığına girmeyelim ya da hipersonik füze menzili içerisine girmeyelim diyecekler. Bunu dikkate almak zorunda kalacak.